İstanbul'da Fatih'in en işlek caddesinde korkunç bir soygun yaşandı bugün. Susturuculu silahla kuyumcuya giren soyguncular çalışanı öldüresiye dövüp iki çuval altınla ortadan kayboldu.
Kafasına vurmuşlar herhalde silahla.
Susturucu silahlarla kuyumcuyu bastılar, çalışanı öldüresiye dövüp altınları çuvala koydular.
Yaraladılar işte, götürdüler çocuğu.
Öldüresiye dövüyorlar efendim.
Evet, öldüresi.
Dehşet anlarının adresi Fatih'teki bu kuyumcuydu. Dükkan henüz açılmıştı ki kar maskeli ve silahlı soyguncular lüks araçla harekete geçti.
En az 10 dakika falan duruyorlar.
Burası Fatih'in en işlek caddelerinden birisi Fevzi Paşa Caddesi. İddiaya göre soyguncular araçla işte bu kuyumcunun önüne geldi. İki soyguncu içeri girdi. Yanlarında da susturucu silahlar vardı.
Çalışan Sinan Yaşar soyguncuları görür görmez ayağıyla kapıyı kapatmaya çalıştı ama başaramadı. Soyguncular onu itip yumruklamaya başladı. Peş peşe aldığı darbeler sonucu yere düştü. Bu kez de silahın kabzasıyla defalarca kafasına vurdular.
Susturucu uzun namlulu silah var. Belki 20 kabza, 25 kabza vuruyorlar kafasına, gözüne.
Gözü dönmüş soyguncular Sinan Yaşar'ı etkisiz hale getirdi. Biri kalkmaması için başında beklerken üçüncü soyguncu da içeri girdi. Vitrindeki altınları elindeki torbaya doldurdu.
Biz evdeydik. Kameradan o esnada hanım bakıyordu. Bağırdı, hırsız var, hırsız var diye. Ben evde olduğunu zannettim ama dükkandaymış.
Başı kanlar içinde kalan kuyumcu çalışanı zar zor ayağa kalkmayı başardı. Telefonla polisi aradı.
Hayat tehlikesi yok ama bayağı yaralı.
Olay yerine çok sayıda polis ekibi sevk edildi. O kaçan soyguncuların peşine düştü. Polis aynı zamanda olay yeri inceleme ekipleri içeride ve delil çalışması yapıyor. Ne kadarlık bir altın çalındı?
Eski rakamla 2 trilyon, 3 trilyon olabilir.
Başından darbe alan kuyumcu çalışanı ambulansla hastaneye kaldırıldı. Soyguncularsa geldikleri lüks araçla kaçarken bir motokuryeye çarptı.
Ben o sinirle peşlerine verdim. Buraya çektiler. Ne yapıyorsunuz dedim. Aksanları yabancıydı. Pardon abi dediler. Ellerinde iki çuvalla kaçmaya başladılar.
Polis soyguncuları her yerde arıyor.